Türkiye bir ucube sistemle yönetiliyor. Partili Cumhurbaşkanlığı sistemini ortadan kaldırabileceğimiz, seçmenimizin oylarıyla, sandıkta, demokrasiyle, şimdi bana şeyi sordular, Atta'ya göndereceğiz diyorum. Bana dediler ki EYT'li mi emekli edeceksin, normal emekli edeceksiniz. Ben de EYT'li, EYT'li dedim. Bir süre maaş almasınlar. Söylemeye çalıştığım şey şudur. Ama bu partili cumhurbaşkanlığının yerine güçlendirilmiş parlamenter sistem adına mücadele ederek bunu konuşarak yaptığımız son seçimdir. Bu seçimi almak zorundayız. Bu seçimde başarmak zorundayız. Türkiye ölmez bitmez. Ama varsayın kaybettik. Ondan sonra bir daha parlamenter sistem konuşulamaz. Bu ucube sistemin bir tarafında var olan tek adam sisteminin karşılığı bu taraftan da bir tek adamı seçmek zorunda kalırız. Dolayısıyla önceliğimiz parlamenter sisteme geçmektir. Önceliğimiz hukukun üstünlüğünü, kamil bir demokrasiyi ve adaleti sağlamaktır. Bunun yolu da denge ve denetleme mekanizmalarının bulunduğu ve 21. yüzyılın yeni değer setlerine uygun, gerçekten gençlerin umudunu da hayata geçirebilecek, Türkiye'yi nefes aldıracak güçlendirilmiş parlamenter sisteme bu ülkeyi geçirmektir. Sağ ve salim bir biçimde geçirmektir. Onun yolu iki şeyi kazanmaktan geçiyor. Biri Cumhurbaşkanlığını kazanacağız, diğeri de meclisi kazanacağız.